İlk defa biri habersiz videomu çekiyor bir süredir.
Evet, evet, evet.
Böyle bir şey gelmemişti. Oradaki tabii tepkinin özelinde de şu var. Şimdi dediğiniz gibi o çıkar beklentisi var, menfaat beklentisi var. Zaten ben oraya giderek ve gerçekten beğendim lahmacununu yani ve kilis tavasında çok başarılıydı. Onu da söylüyorum. Fakat herhalde belki bir özgüven eksikliği var. Emin olmak orada istiyor ve benim üzerimden bir fayda sağlamak istiyor. Benim rızamı almadan.
Evet.
Benim tepkim yani kendimi korumak. Fakat burada bir şeyim var, önemli bir prensibim. Hiçbir zaman arkadan konuşmam, şey yapmam. Bunu bir örnek olmasını istedim. Yani yüz yüze hani şey oldu, şövalye kültürü, şövalye değilim ama olduğu gibi hani bir sorunumuz var, doğru şeyde bunu konuşalım, tartışalım.
Doğru. Evet, evet, evet.
Karşı tarafında ama karşı taraf daha çok mağduru oynayıp kaçak dövüşü, estağfurullah deyip size saygımız var deyip ama öyle davranmıyor. Ve sonuçta onun yani istediği çok şeyi gizli bir <laughs> adeta ajandası var yani üzerinizden maksimum karı sağlamak ki zaten sağlayacak ama daha da fazlasını istiyor fakat burada da beni aslında rencide ediyor çünkü hakikaten rıza çok önemlidir yani.
Evet.
Şu ana kadar kaç kişi bana yani bilemiyorum artık. Şimdi fotoğraf çektirmek dediğiniz gibi ben bunu bir sevgi belirtisi olarak alıyorum. Tek bir ricam oluyor şeylerden, şeflerden. Diyorum ki tabela olmasın, bu yanlış anlaşılır. Bu tabelanın olması, ben zaten şey yapıyorum. Yani insanlar çünkü çirkin şeyler söylüyor. Kaç para aldın, ne yaptın falan. Rica ederim diyorum tabelayı şey yapmayalım. Orada arkamdan fısıldayınca şef tabelayı da göster, tabelayı da göster diye.
Evet.
O zaman orada tepkim ortaya çıktı. Şimdi kitapta da yazıyorum. Bu tip davranışlar aslında yani sizin rızanız olmadan bir yerde sizi sizden menfaat sağlamaya çalışmak, birinin çalışması. Sonuçta sizi rencide ediyor. Yani insan haysiyetine, temel haklara bir şey karşı. Bu tip davranışlarla çok karşılaşıyoruz. Bir de ülkemizde kötü bir durum var. Kimin eli kimin cebinde belli değil. Herkes her an bir rant peşinde. O zaman ona tepki göstermezsek diyorum, bu tip davranışlar daha da çoğalacak, daha da güçlenecek. Belki o insan farkında bile değil yaptığının hatalı olduğunu. Çünkü birçok kişi yapıyor. Birçok kişi de bunu normal buluyor aslında. Siz ünlüsünüz diyor. Siz ünlüsünüz. Siz de gayet ünlüsünüz.
Size ünlü olarak buna rızanız var diyor.
Evet. Sonunda o insana saygı göstermediğinizi gösteriyor yani. Hani kamuya ait değilsiniz, değilsiniz, özel hayatınız var.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet, evet. Evet.
Buna saygı gösterilmesi lazım. O zaman belki gerçekten sizi sevmiyor da. Yani gerçekten sizi seviyorsa o insan, saygı duyuyorsa sizi rahatsız etmez. Şöyle der.
İşte Okan Bey şu anda yemek yiyorsunuz, rahatsız etmek istemiyorum. Acaba bittiğinde ya da yanında bir sizi çok beğeniyorum.
Evet.
Bir de özellikle diyebilir ki mesela özellikle analizleriniz, hani bir derinlik göstermesi, sadece meşhur olduğunuz için değil, sizin toplumsal analizlerini de çok değerli buluyorum. Bir resim çektirebilir misiniz? O zaman canı gönülden tabii ki arkadaşım dersiniz. Fakat çok enteresan şeyler oluyor ama sizin dediğiniz gibi basın buna çanak tutuyor.
Evet.
Genel ortam. Belki de bir şey var burada, yani sizin bahsettiğiniz gibi bir toplumdaki psikolojide belli yerlerde seçkin gözüken insanlara karşı bir tepki mi var acaba sizde?
Evet, şimdi ondan konuşacağız. Şu yine kitaptan bir alıntı sunacağım efendim, sizinle yapılan bu söyleşiden. Diyorsunuz ki 100 yıl içinde yemekle ilişkimiz de değişti. Yemeği kiminle yediğin, kiminle paylaştığın da yemeğin kalitesi kadar önemlidir. En iyi lokantada en iyi mantıyı yiyeceğime, aile sofrasında veya daha ekonomik bir lokantada dostlarla o kadar da mükemmel olmayan bir mantıyı yemeyi isterim. Bu daha zevklidir. Böylesi insana daha çok haz verir. Aslında bizlerin Türkiye'de sofraya düşkün insanlar olmamız, gelişkin damak zevkine sahip olmamız sadece özel lezzetleri aramanın bir sonucu değildir. Aynı zamanda bir yaşam biçimidir, paylaşma yeteneğidir. İnsanların eskiden daha fakir ama bir ölçüde daha mutlu olduğu, kimsenin çok fakir olmadığı, eşitsizliğin daha az olduğu, daha idealist bir döneme duyulan bir özlem de vardır. Vallahi benim de herhalde şu anda bizi izleyen çok kişinin de duygularına tercüman oluyorsunuz bu sözlerinizle. Yani ne kadar mükemmel, ne kadar pahalı, ne kadar bilmem nereden getirtilmiş. Ben çok özür dilerim, son çok lüks bir restoranda davetli olduğum için gitmiştim. Bilmem nerede avlanan karides yedim. Vallahi hiçbir tad almadım yani. Bilmem nerede avlanmış bir karides ve hani öyle bir sunum var ki yani hani yemeği bazı yerlerde meşalelerle filan getiriyorlar ya. Yakında herhalde şu olacak, yani bir sofra kurulacak, bizi meşalelere geçirip bizi sofraya öyle götürecekler. Yani insanların bu tatminsizliği, gösteriş merakı karşılığında ya tabii bir karşılıklı ilişki belki, ya birilerinin çok gösteriş merakı var.
Hı hı.
Sonradan görmeliği, sonradan zengin olmalığı, sonradan o parayla ne halt edeceğini bilememesi var.
Hı hı.
Ama bu da karşılık olarak hemen onları soyacak bir takım müesseselerin kurulmasına neden oluyor. O müesseseler bu gibi Görgüsüzlükleri besliyorlar. Görgüsüzler de o müesseseleri besliyor. Aslında karşılığında güzel bir ilişki yaşıyorlar. Hiç karışmayalım, devam etsinler diye düşünüyoruz değil mi efendim?
Güzel bir nokta. Siz şey açısından baktınız olaya, benim tepki duyduğum olaya, talep açısından baktınız.
Evet.
Arz açısından bakarsanız ben de başka bir olaya tepki duyuyorum. Bu söyledik gerisinde o var.
Lütfen efendim.
Şöyle müşteriyle şef arasında güç dengesi son yıllarda özellikle Amerika'da Avrupa'dan daha fazla ve celebrity şeflerin ortaya çıkmasıyla birlikte çok değişti. Artık tamamen şef ve lokanta kendi önceliklerini tamamen dikte ettiriyor. Örnekler vereyim. Mesela Amerika'da bir lokantaya gittiğiniz zaman tüm 4 kişilik rezervasyon yaptınız. Dördünüz de orada değilseniz oturtmuyorlar. Dördünüz de orada olmalısınız. Üçü varsa oturtmuyor. Sonra ilk baştan ısmarlamanız lazım her şeyi ya da tadım menüsü var. Çünkü diyorsunuz ki yani ben biraz ısmarlayayım duruma göre, hayır kabul etmiyor. Sonra zaman kısıtlaması koyuyor. Mesela 1,5 saat oradasınız. 1,5 saat bitince karton kutulara styrofoam ya da dolduruyor yemeğinize. Şarabınızı da tıpasını tıkıp koltuğunuza verip gönderiyor. Dördüncüsü mesela özellikle tadım menülerinde mesela ekmek ne zaman gelecek bazen vermiyor. İstesen de şef diyor ekmek vermiyor diyor. Yani biz vermiyoruz diyor.
Evet.
Sen istesen de hayır deniyor. Artık öyle bir duruma geldik ki müşteri şef ilişkisi tamamen celebrity şef dedikleri lehine değişti.
Evet.
Burada tamamen sohbete falan yer yok. Zaten çünkü dekor da bembeyaz.
Evet.
Ağzı açık ayran budalası gibi şefin büyük böyle Picasso gibi sanki ürünleri arka arkaya gelecek. Pek çoğu içi boş yani öz biçim harika, öz pek yok. Siz onları öveceksiniz. Ona göre de istekleri müziği çalıyorlar. Şeye de saygı yok yani konuşmaya da yok.
Evet.
Son zamanlarda yani işin terazinin ayarı kaçtı ve işin o hazla ilgili olan tarafı aslında sosyallik tarafıdır yemek olayının.
Çok güzel anlatıyorsunuz işte. Üstelik herhangi bir yerden de alıntılamıyorsunuz.
Evet, evet.
Bizzat memleketin ama bizzat memleketin kendisinden, kendi folklorundan, kendi kültüründen bir örnekle karşımızda.
Siz de çok güzel anlatıyorsunuz ama öyle.
Bir de efendim bir ara onlar çıktı, Allah'tan onları temizlendi. Onları öldürdüler mi acaba bütün o şefleri? Ben çünkü birkaç cinayete yaklaşmıştım. Bir de şöyle şefler başlamıştı ama bir 10-15 yıl önce. Şef o gün pazara çıkıyor.
Böyle bir garson bunu anlatıyor. Ya acayip saygımız var. Zaten o şefe gitmişiz. Bir de o şefe gitmemizin benim hayatımda nedenleri hep bir kadındır. Ben kendi başıma falanca şef lokanta açmış diye o şefe gitmem. Meraklısı değilim. Fakat kadınlar erkeklerin konservatif hallerinden, konservatif ve konformist ve yeniliklerden nefret eden hallerinden nefret eden kadınlar erkekleri sürekli bir takım restoranlara sürüklerler. Şuraya gidilecek, buraya gidilecek. Oraya gittiğimizde de ben homur homur hem bu hesabı ben ödeyeceğim hem bu acıyı ben çekeceğim diye otururken bir tane garson geliyordu, açıklama yapıyordu. Ama bu 10-15 sene öncesinde benim. Şef bugün pazara çıktı. Mevsimin en tazesi neyse onu seçti. Geldi. Sanırsın tablo yapıyor. Ondan sonra geldi, hissiyatlarına göre bir yemek yaptı. Siz o yemeği yiyeceğiniz. Hayır, böyle bir şeyi niye kabul edeyim canım? Başlarım şefine. Yani bana ne ya şefin haleti ruhiyesinden diye konuşuyorduk. Kimi zaman kovulduk o restoranlardan, kimi zaman kavgalara çıkardık falan. Bu böyle. Bu şef sultası, o şef sultası beni şefle... Bir de o şefin çok şeyi var. Yani bir şey mi ezberletiliyor bu garsonlara falan?
Ezberletiliyor.
Evet, bu şef böyle bir misyonun temsilcisi, bir tür bir ilah,
İlah.
bir ilah yani şey anlamda ilah ama dini anlamda bir ilahmış gibi bu şeften söz ediliyor.
Öyle, aynen.
Bu şef her konuda o kadar başarıdan başarıya koşuyor ki biz o zaman akşam olunca şef bizi alsın evine götürsün diyoruz. Yani başka çaremiz kalmıyor.
Amerika'da Blue Hill at Stone Barns var. Şef Dan Barber çok böyle ilahlardan.
Evet.
Lokantasına gittik, Michelin 3 yıldız.
Hı.
Eşimle her yemeği getirişte mübalağasız 10 dakika konuşuyor. Garson, bu dediğiniz konular, bir de işte şey üniversiteyle ortaklık yapmışlar, tamamen pre-endüstriyel bilmem ne geliştirmişler, onu onunla cross yani konuşuyor konuşuyor.
Evet, korkunç. Evet.
Dedim ki kardeşim lütfen konuşma dedim.
Evet.
Yani bundan sonra bırak, benim sorum varsa şey yap. Benim sorum varsa sorarım sana yani. Gitti adam. Geri geldi. Şef dedi, Dan Barber, o ilah şef sizi görmek istiyor.
Evet.
Hayır dedim, ben onun ayağına gitmem ama şef buyursun masaya dedim.
Evet.
Geldi. Is something wrong dedi. Bir şey.
Ha. Ha, kavga çıkaracak.
Yani evet sen ben dedim ki evet ve hayır yani yemekten memnunuz ama ben eşimle konuşmaya geldim buraya yani.
Is something wrong? Kavga çıkarmak. Evet. Evet.
Lütfen dedim, bundan sonra bana böyle spiel dedim ya, Spiel vermeyin.
Bravo.
Yani önceden hazırlanmış narratif hikaye anlatmayın her yemeğe.
Aha.
Bırakın ben kendi kararımı vereyim. Yani bana empoze etmeyin ne olduğunu. Adam o kadar şaşırdı ki. Hiç kimse ama ne yapacağını bilemedi.
Evet.
Hiçbir şey öyle gitti.
Evet.
Fakat ondan sonra dikkat ettim mesela. Bize çok robot bir şekilde servis yapıldı. Yani kötü muamele edildi diyeceğim.
Ha.
Hani kafamıza atmalar ama tamamen yani ondan sonra bir şey ilişkisi de oldu. Yani çok güçlü bir antipati. Hiç görmemişler böyle bir şeyi. Giderken de hiç uğurlanmadık falan. Yani çok öyle kötü bir deneyim oldu orada.
Hayır, bir de şöyle bir şey. Ya müze geziyor
Aynen öyle.
olsak, yanımıza da mihmandar almamış olsak.
Aynen. Evet.
Belki istemiyoruz mihmandar.
Mecbur değilim.
Ya bize mesela ya bir resmin başına durduğumuzda belki o resmi bize anlatacak bir adam istemiyoruz. Yani adam yaptığı iş bir sanat eseri o kadar, çünkü bunları da bir takım insanlar şımartıyor ki sen büyüksün, büyüksün, sen ilahsın, şöylesin, böylesin.
Zorluyor bu da seni. Şımartmış.
Ya zaten dünyada yeteri kadar din var, yeteri kadar ilah var. Bir de aşçılara ihtiyacımız yok. Yahu sen aşçısın ya. Sen aşçısın. Adı üzerinde aşçı, yemekçisin, nimetçisin, artizan, ya bir
Artizan olması lazım, artizan olması lazım. Zanatkar.
artizanlığını da kutlarız. Artizanlığını da kutlarız. Ama sen sanatçı değilsin. Yani sanatçı başka bir şeydir. Ha, anladık, kreatif hareketlerin var ama yani sen bir tablo yapmıyorsun.
Yok.
Yani bu hakikaten işte bakınız bu da sıradanlığın hükümdarlığında yeni ortaya konulmuş yeni ilahlar oluyor bunlar.
Aynen öyle. Aynen.
Bir de kendilerine hakikaten bir şey sanıyorlar. Onlara demek lazım ki arkadaş, toplumun her meslek grubuna saygım var. Ama çığırınızdan çıkmayın.
Evet yani.
Yani şimdi bir aşçı, en fazla bir zanaatkar olacak bir kimse bir sanatkar olduğunu iddia etmeye başlarsa biz ona diyeceğiz ki hayır arkadaş sen. Çünkü sen sanatla zanaatın aradaki farkını aç bir sözlük bak ya da Google'a gir bak, ondan sonra sana sanatkar dedirt ya da sanatkar denildiği zaman ona göre estağfurullah de sus. Yani bu başka çare yok.
Kesin öyle. Yani siz çok güzel özeti başta. O da yani niye bu böyle oluyor? Suçlu yine bizim aramızda olan görmemiş bir kitle. Yani bunlara gidip ondan sonra övünüyorlar.
Evet.
Yani onları aslında sonuç olarak şımartan da içimizdeki çok varlıklı ve gerçekten görküsüz büyük bir kitle var. Dünyanın her yerinde var.
Var.
Türkiye'den bahsetmiyorum.
Evet, tabii canım, zaten biz de onlardan kopyalıyoruz.
Hatta daha çok Amerika'dan bahsediyorum, evet.
Bravo. Peki Vedat abi, bu Michelin yıldızı meselesine ne diyorsunuz?
Onlardan kopuyoruz.
Güzel bir şey. Ülkemizde de geldiler şimdi, yıldızlar verdiler. Mutlu olduk, gururlandık. Ama Hasbelkader paramız pulumuz oldu. Michelin yıldızlı restoranlara gittim ben de. Ben mi anlamıyorum yoksa aradığımı bulamamakta zaman zaman haklı mıydım bu Michelin yıldızlardan? Çok mutlu olduğunuz, çok leziz, zevkine vararak yemek yediğiniz oldu mu yoksa birilerinin şımarıklığını mı çektiniz diye soracağım size.
Şimdi benim Michelin'i eleştiren çok yazım oldu yani şeyde. Fakat iki önemli nokta var burada Michelin için. Birincisi şu şimdi. Michelin'in bir formatı var, bir formülü var. O formüle uyan lokantalara yüksek puan veriyor genellikle. Burada da yemek kalitesi asıl ölçüt değil ya da malzeme. Ölçüt daha çok biçim oluyor, belli bir sunum şekli oluyor, belli bir stil oluyor, tabak dizaynı oluyor, belli bir yemek sayısı oluyor falan. İkincisi bu format içinde bizim sıcak, samimi bulduğumuz, bazen çok iyi yemek hazırlayan, gerçek ustalar, artizanlar, iyi balık pişirenler, esnaf lokantaları falan güme gidiyor genelde. Bunu söyledikten şunu da söyleyeyim. Öte yandan Michelin yıldız verdiği şefler arasında hiç kimseyi kötülemeyeyim yani şimdi şeyde ama mesela ben Fatih Tutak'ı çok beğeniyorum. Yani gerçekten iyi bir şef. İki lokantası var. Hele kendi şey yaptığı zaman yani iyi bir şey yapmak istediği zaman orada olduğu zaman çok iyi tabaklar ortaya çıkıyor. Çünkü ilham kaynağı asıl gerçek şey oluyor. Halk mutfağı oluyor. Gerek Türkiye'de gerek Orta Asya gerek çalıştığı Uzak Doğu'da şeyleri çok iyi kapmış. Lezzetli yemekleri ve bazı teknikleri ve bazı fermantasyon metotlarını yemeğe derinlik veren. Fakat şu var yani yurt dışında da aynı şeyi görüyorum. Yani Michelin'li lokanta benim için bir garanti değil hiçbir zaman. Fakat Michelin'i kullansam benim şeyim, taktiğim bib gurmanlar var. Yani yıldız almayan fakat fiyat kalite olarak tavsiye edilen daha basit lokantalar var. Onlar o kategori benim için aslında yani özellikle yurt dışında ilk baktığım kategoridir. Yani 3 yıldızdan çok o bib gurmana bakarım, o kendi şeyini kırmızı sembolünü koyar, o lastik o sembolü koyar. O lokantalarda genelde yani 4'te 3'ünde diyeyim çok memnun ayrılıyorum. Yani daha iyi yiyerek, daha az para vererek, daha mutlu olarak, yüzüm gülerek ayrılıyorum. Paramı
Bir de tabii şu da önemli değil midir? Ya aynen bu bahsettiğiniz şey gibi. Şimdi ben, Fatih benim arkadaşım. Ben çok seviyorum kendisini. İnsan olarak çok seviyorum. Birkaç kere gittim Lokantasına. Orada da çok mutlu oldum. Hakikaten bütün sunum, yani mimarisiyle, dekorasyonuyla, her şeyle yediklerimiz falan çok güzel. Ben Sahrap Soysal'ın evinde daha rahat ediyorum. Çünkü bunun illa bir ticari yer olması gerekmiyor. Sahrap Hanım'ın, Sahrap Soysal'ın kendi restoranı da vardı. Burada bizim aradığımız şeyler genelde soysuzlaşmamış şeyler. Ne demek, neyi kastediyorum soysuzlaşmakla? Aslında sürekli bu Michelin peşinde koşarken, bu gibi şeyleri ararken sürekli inovasyon peşinde koşmak, yeni teknolojileri mutfağa koymaya çalışmak, şudur budur, bu kadar inovatif olmak bizde hani şey filminde, Ratatouille filminde bir anda o hatırlayınız sert yemek eleştirmeninin, şimdi isimleriyle getiremeyeceğim ama bir anda bir çocukluk tadına ulaşması ve bir şeyi hatırlatması, geçmişten bir koku, geçmişten bir tat, nasıl gözyaşlarına boğulursun, nasıl mutlu olursun. Aslında insanların aradığı o, herkes anasının yemeğini arıyor. Herkes anneannesinin yemeğini arıyor. Herkes köyünün yemeğini arıyor. Kasabasının yemeğini arıyor. Kendi şehrinde herkesin de köylü olması gerekmiyor. Bazıları da şehirli, değil mi?
Kesinlikle.
Dolayısıyla orada o şehrin bir kokusunu arıyor, bir tadını arıyor. İlla nostaljik olması da gerekmiyor. O lezzette en önemli şey, özür dilerim sizden fazla konuşmuş gibi olacağım ama dürüstlük. Bugün İstanbul'umuz çok büyük bir metropol ama İstanbul'umuzda içinde üçkağıt olmayan, kötü niyet olmayan bir şey yemek neredeyse imkansızlaştı. İçinde üçkağıt olmayanla şunu kastediyorum. Bir şeyden çalınmış. Ya yağdan çalınmış, ya ham maddeden çalınmış, ya şundan çalınmış, ya bundan çalınmış. O ne kadar para verirseniz verin o yemeğe, onun içerisinde bir kötü niyeti hissediyorsunuz. O kötü niyeti gördüğünüz yerde zaten ağzınızın tadı kaçıyor.
Evet.
Ve yaşamak zorunda. Bakınız Ankara'ya gidiniz, Ankara aynı değil. Ankara'da yemek yemek, İstanbul'un yemeğini Ankara'da yemek daha lezzetli. İzmir'de yemek daha lezzetli. Hatta kimi kasabalarda yemek daha lezzetli. Dolayısıyla metropoller artık dünyada olduğu gibi ülkemizde büyük metropoller lezzet ve iyi niyet garantisi vermiyor.
En büyük sorun bence bu. Yani Fatih Tutak gibi lokantalar olmalı. Yani hele İstanbul gibi metropolde keşke 10 tane Fatih Tutak gibi lokanta olsa, keşke.
Gurur duyarız.
Gurur duyarız. Sorun o değil. Sorun şu. Sorun benim, sizin dürüst dediğiniz, ben de yazılarımda aynı kelimeyi kullanıyorum. Böyle dürüst, samimi, sıcak lokantalar kaybolmaya başladı.
Ya.
Ben bunu biraz şeye bağlıyorum. Orta sınıfın kaybolmasına. Yani bunların için gerisinde sosyolojik olarak orta sınıf vardı.
Bravo.
Dünyanın her yerinde böyle iyi yenen, daha o dediğiniz yemekleri bulabileceğimiz. Mesela çocukluğunun bir arkadaşım yazıyor, ben de hatırladım. Mesela eskiden Antalya'daki bazı yemeklerden bahsediyor. Şimdi hala iyi yemek yeniyor Antalya'da ama Mesela öyle güzel oğlaklar, kuzu incikler, pilavlar falan yenirdi ki bol tereyağlı. Şimdi onları bulmanız çok zor. Yani ya da düşünüyoruz mesela kim işte <laughs> lahmacunda espri yaptık ama iyi bir lahmacun çok zor bir şey. Bulmamız, homojen olarak pişen, içinde eti kaliteli, harcı gerçekten güzel. Ne bileyim soğan varsa makineyle çekilmemiş, elle çekilmiş, acı olmayan ya da işte doğru fırında pişen, yanmayan ama kıtır olan fakat homojen pişen falan yok gibi. Yani şaka gibi ama o orta sizin dediğiniz şeyi kaybettik. Ben de aynı sonuca vardım. Hatta çok yakında şimdi Oksijen'de yazın başlayacağım. İlk yazı dedim ki yani beni affedin. Çünkü çok fazla artık lokantaya gidemiyorum, zevk almıyorum. Birçok evde yemekten, kendi şeyimden sıcak ortamlarda daha çok zevk alıyorum. Çünkü orada aradığımı gerçek o lezzetleri buluyorum. Eskiden buluyordum yani eskiden daha çok lokanta vardı. Mesela çocukluğumun Galatasaray yıllarının çok meşhur Hacı Salih'i vardı. Yani o kadar güzel yemekler vardı ki.
Evet. Tabii.
Yani oralara gittiğimiz zaman hakikaten çok lezzetli yerdik. Şimdi artık yemekte bulamıyorum. Tabii ki üst düzey birkaç iyi lokanta var. Ama gidip bir de muazzam pahalı yani. Yani hiç çok çok pahalı. Ama orta fiyat düzeyinde şöyle beni mutlu eden kalma aynısını dediğiniz bu nedenlerle dedim artık yani yemek yazılarında yeni pek lokanta keşfetmeyi beklemeyin. Çünkü bunu yapana kadar zehirleneceğim. İşte reflü sorunu oluyor, bilmem ne oluyor, çok kötü yağlar kullanıyorlar.
Tabii.
Sağlık sorunu var. Bu tremor da aslında tahminim yani başta konuştuk. Civa zehirlenmesinden geldi.
Bu nasıl aldınız cıvayı acaba?
Ya herhalde midyeden. Onu doktorlar da bilmiyor. Bir anda şöyle bir şey oldu ilk başta. Ben bayağı iyi tenis oynardım. Galatasaray'da de masa tenisi takımındaydım falan.
Masa tenisinde bir şampiyonluğunuz var.
Var ya, epey derecemiz var şeyde. Tenis de sonra başladım. İyi oynuyordum. Mesela koşarken ben yalpalaya başladım. Bir şeylik var, bir gariplik var. Ayağım uyuşuyor, elim uyuşuyor falan. Sonra Amerika'da bulamadılar. İşte diyabet mi değil, bilmem ne mi değil falan. Sonra bir ağır metal testi yapıldı. Pahalı bir test o, herkes yapmıyor. Doktor dedi ki ölürsün. Çünkü bu kadar civa miktarı, Napolyon ondan ölmüş. Yani beyne giderse çocuklarda bazen olurmuş çok fazla tuna.
Bir dakika, Napolyon'la ilgili bir şey yazıyorum şimdi. Cıvadan mı?
Öyle diyorlar yani civa zehirlenmesi diyorlar. Evet, zehirlemişler.
Pek çok okuduklarımda çok üzerine durulmuyor işte adada Yalnız başına ve kendi reputasyonunu düzeltmeye çalışarak son yıllarında, değil mi?
Civa şey derler yani, bilmiyorum okumuş.
O civayı nereden almış acaba? Ya da zehirlediler.
Bilmiyorum yani, verilmiş ona. Zehirlediler denir. Civa şişeyi, evet öyle.
Büyük ihtimalle.
Yani onu duymuştum ya, Napoli üstüne uzman bir arkadaşım vardı. Daha doğrusu doktorum, eski bir doktorum vardı o şey.
Peki yaşıyor mu, hayatta mı?
Yok. Lucien Bey yok, vefat etti çoktan. Şey olsun olmasın şu kesin. Benim civa miktarı biraz daha yükselse beyne gidiyor.
Bir dakika, Lucien Arkas'tan mı söz etmiyoruz, değil mi? Hayır.
Yok yok, Doktor Lucien.
Bir de Lucien Arkas da Napolyon, çok düşkün Napolyon'a, ben sergisinde.
Biraz benziyor da kısa bir şey.
Evet, bir Napolyon odası var hatta.
<laughs> Aynı zamanda otoriter mizaçlıdır kendisi.
Lucien Bey, evet.
<laughs> Çok komik bu. Bir de şey odası vardır onun çok güzel. Nude ya da nü. Yani o meşhur.
Evet.
<laughs>
Peki bir şey soracağım. Şimdi bu şu da çok önemli. Yani aslında ülkemizde metropollerimize göre de bunu bakalım. Mesela Ankara'da, ben daha yeni Ankara'daydım bir oyun dolayısıyla. Orada da tam tahmin ettiğim şeyi söylediler. Ya dedim, niye de Ankara lokantaları daha lezzetli? Yani aynı şeyler yok mu? İşte ekonomisi aynı ekonomi, şuysa bu. Hemen söyledikleri şey bu. Nüfus farklı. İstanbul'da 20 milyon insan yaşıyor. Yani insanları kandıra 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 bir lokanta uzun süre hayatta kalabilir. Ankara'da mümkün değil. Ankara'da yanlış ürünle insanları kazıklamaya başlarsan kısa bir süre içerisinde dibe vuracağın ve lokantayı kapatacağın belli. İşte o yüzden cesaret edemiyor kimse Ankara'da. İstanbul'da herkes cesaret ediyor. İstanbul'da cesaret ediyor. Sadece uygun trafiği olan bir yerde, uygun bir noktada açarsan o lokantayı, gideni geleni kandırarak kötü niyetle bir süre yaşarsın.
Rahat.
O bir sürede birilerine yetiyor zaten.
Çok yazık. Yatıyor.